Nevşehir Anadolu RTV olarak il, ilçe, belde ve köylerdeki vefat haberlerine yer vermeye devam ediyoruz. Bugün Nevşehir'de 5 kişi hayatını kaybetti. Aksolur Mahallesi halkından Ferhat Çetiner'in bacısı Mehmet Soylu'nun eşi Gülseren Soylu vefat etmiştir. Cenazesi yarın öğlen namazına mütakip Aksalur'da defnedilecektir. Ürgüp ilçesi Bahçelievler Mahallesi halkından Eminoğlu Murat Balkı 83 yaşında vefat etmiştir. Cenazesi yarın öğlen namazına mütakip Ürgüp'te toprağa verilecektir. Ürgüp ilçesi Başlarıköy halkından Süleyman kızı Adeviye Başyiğit vefat etmiştir. Cenazesi öğlen namazına mütakip Başdere köyünde toprağa verildi. Nevşehir halkından Hülya Gülşedeler vefat etmiştir. Cenazesi Hamdi Tüfekçi Camii'nde kılınan öğlen namazının ardından kaldırım mezarlığında defnedildi. Kaymaklı kasabası halkından Recep İpek ailesi Mürüvvet İpek vefat etmiştir. Cenazesi Kaymaklı kabristanlığında defnedildi. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.